Her şeyi unut, hiç konuşmadan, lambayı kapat, derdin olmadan, sorsa hep yalan, bildiğin gibi, zaten her zaman olduğu gibi. Özledim.
Bize lazım rakı balık meze, güç vakitte muhabbet herkese. Eremedik yine sırrına hayatın, boş ver neyse, sevdik ya bir kere. Git şimdi yoksa küllerimiz karışır. Sus şimdi bize susmak yakışır. Git şimdi yoksa küllerimiz karışır. Sus şimdi bize susmak yakışır.
Ayperi Hanım, son iki dakika.
Bize de
Ben sahneye çıkıyorum. Orada görüşürüz. Bol şans.
Çıkamayacağım. Yapamayacağım abla, çok korkuyorum.
Tamam. Sen çıkma o zaman. Hani bir küçük kız vardı. Dünyaya kafa tutuyordu. Hani hiçbir şeyden korkmuyordu. Bildin mi onu? Onu çağır. O çıksın o zaman.
Ve huzurlarınızda Ayperi.
Sağ olun. Sağ olun. Aslında bir konuşma yapmak istiyordum ama pek güvenemedim kendime. Onun için yazdım. <laughs> Malum unutkanlık. Unutkanlık dedim de çita geldi aklıma. Dünyanın en hızlı koşan hayvanı. Bakın bunu hatırlıyorum. Ege'de dağlar denize paralel değil, dik uzanır. Bunu da hatırlıyorum. Ne alakaysa. <laughs> Neyse, kerrat cetveline geçmeden şu mektubu okuyayım ben size. Aslında bir şey itiraf etmek istiyorum size. Meslek hayatımda tek bir şarkıya söz yazdım. O da Tarık'ın son bestesi Sevdim'e. Evet. Onun dışındaki bütün şarkılarımın sözleri, ilk kırk beşliklerim ve hitlerimin sözleri ablama ait. Biliyorum, biliyorum. Bunu çok önceden paylaşmam gerekirdi size. Onun için önce kendisinden, sonra da sizden çok özür dilerim. Ve izin verirseniz bu gecemi onunla paylaşmak istiyorum. Ablacığım, sahneye gelir misin lütfen? Hadi, hadi. Evet, Hanife Yeşilyurt. Özür dilemek yüce gönüllülüktür derler. Ben gönlümü şarkılara kaptırdığımdan beri bilmem ki gönlüm nerede. Kendimi bildim bileli şarkı söyledim. Ve çok mutlu oldum. Hadi bakalım çocuklar. Elimi bırakma. Unutursan fısılda.
Nasılsın kızım? Anlat bana hikayeni.
Nasılsın kızım? Anlat bana hikayeni, kimler üzdü gözlerini? Nasılsın kızım? Söyle bana kendini, neler kırdı kalbini? O taze saçlarda kimlerin eli, yaşlanmış dumanlı nefesleri. Hoyratça itişleri, görgüsüz asaletsiz üzüşleri.
Sen neler neler çektin ben biliyorum. Dokunsam ağlarsın hissediyorum. Hüzün zamanı geçti, onlar eskiden de bitti. Hepsi geçti. Kirli beyaz kedi, yıkan gözyaşınla, kurtul anılardan, sarıl yarınlara. Kirli beyaz kedi, yıkan gözyaşınla, kurtul anılardan, sarıl yarınlara. Bu an, bir tek bu an. Her şeyi unutsan da bir tek bu an kalacak aklımda. Varsın gerisini hatırlamayayım. Hayat sana çok teşekkür ederim.
Eyvah. Eyvah.